Evet, bir önceki videoda bu basit elmas toplama sistemini ve sağ üstte görmüş olduğunuz skor tablosunu oyununuza nasıl ekleyebileceğinizi anlatmıştım. Ama oyundan çıktığımızda ve oyuna tekrar girdiğimizde maalesef bu değerler kaydolmuyor. İşte bu videoda bu sorunu çözeceğiz. Roblox Data Store servisi videosuna hoş geldiniz. Evet, bu videoda yazacağımız kodları bu serinin ilk bölümünde de yazdığımız üzere basit skor tablosu oluşturduğumuz kodun içerisine yazacağız. Evet, ilk olarak Data Store servisini kodumuza eklemek istiyoruz. Bu yüzden local data store service eşittir game iki nokta üst üste get service data store service diyorum. Bir alt satıra iniyorum ve burada bir database'i, yani bir veri tabanı oluşturmak istiyoruz. Ve bunun için local genel database diyorum. Data store service iki nokta üst üste get data store, tekrardan parantez ve tırnak açıyorum. Buraya da genel data yazıyorum. Evet. Şimdi ilk olarak burada değerlerimizi zaten oluşturmuştuk. Oyuncu oyundan çıktığında bu değerleri kaydetmek istiyoruz. Bunun için game nokta players nokta player removing connect function parantez açıyoruz. Player ve buradaki aradan enter'a basıyoruz. Şimdi ilk olarak oyuncunun değerlerini kaydetmek için burada oluşturduğumuz genel database'in genel database set async fonksiyonunu kullanabiliyoruz. Bu set async buradaki değerleri data store'umuza aktarmada görev oynuyor. Ve buraya player nokta user I D diyoruz. Buradaki büyük I, i değil. Buna dikkat edin. User I D diyoruz. Ve iki tane nokta koyuyoruz. Tırnak açıyoruz. Ve bu tırnağın içerisine elmaslar başına bu işareti koyup hepsi küçük elmaslar yazıyoruz. Bunu hepsi küçük yazmayı unutmayın. Kendi değeriniz de olabilir bu. Altınlar, paralar hepsi küçük olsun. Ve buraya bir virgül koyuyoruz. Player nokta leader stats find first child parantez ve tırnak açıyoruz.
Elmaslar. Burada elmasların n'sini büyük yazdım. Çünkü burada elmaslar nokta name açıp buradaki değeri buraya yazmak istiyoruz. Ve nokta value diyorum. Sonra bir parantez daha bıraktım. Evet. Şimdi bu kodumuz normal şartlar altında çalışacak. Ama herhangi bir hatayla karşılaşırsak bunu anlayamayacağız. Bu yüzden buraya çok ufak bir fonksiyon daha oluşturmak istiyorum. Local success virgül error message msg eşittir pcall, parantez açıyorum. Tekrardan function yazıyorum. Parantez açıyorum ve aradaki boşluktan enter'a basıp bir fonksiyon oluşturuyorum. Buradaki değeri kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum ve bunu siliyorum. Görmüş olduğunuz üzere bir fonksiyonun içine taşımış olduk sadece. Ve bu fonksiyon bize burada çalıştırdığımız bu satırın başarılı olup olmadığını print aracılığıyla gösterecek. Yani şöyle diyebiliriz. If error msg then warn error msg end. Evet. Şimdi burada datayı koymuş olduk parantezlerimizin içine. Evet, burada datamızı kaydetmiş olduk. Şimdi geriye oyuncu oyuna girdiğinde bu datayı oyuncuya tekrardan atamak var. Bunun için players added fonksiyonunda birazcık aşağı iniyorum ve local kaydedilen elmaslar eşittir genel database get async diyorum bu sefer. Burada set async, yani değeri koymuştuk. Burada da değeri alıyoruz database'den, veri tabanından. Get async diyoruz. Player nokta user I D iki nokta tırnak açıyoruz. Elmaslar. Aslında burada yaptığımız şeyin aynısını burada da yapmış olduk. Ve çok ufak bir şey daha ekleyeceğiz bu satıra. Or null ekliyoruz. Yani burada genel data data veri tabanında burada bir şey alabildik mi ya da alamadık mı, bunu öğreniyoruz. Eğer alabildiysek bunu kontrol etmek için if kaydedilen elmaslar then elmaslar nokta value eşittir kaydedilen elmaslar diyoruz.
Evet, şimdi kodumuzu denemek için ufak bir şey daha yapmamız gerekiyor. Bu nokta çok önemli. Burada Home sekmesinden Game Settings'e giriyoruz ve Security sekmesinden Enable Studio Access to A P I Services'ı yeşil yapıyoruz, açıyoruz. Ardından Save butonuna basın ve buradan çıkıyoruz. Evet, bunlar sayesinde oyunumuzda bir veri tabanı oluşturduk ve bu veri tabanıyla oyuncuların verilerini kaydettik. Şimdi bu kodu denemek için stüdyoda denemiyorum bu kodu. Bunu normal bir şekilde oyunumuzu publishleyip deniyoruz. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz siz de. Buradan Permissions'a girebilirsiniz. Bu oyunu kimin oynamasını istiyorsanız ben sadece arkadaşlarım dedim. Ben de girebileceğim bunun sayesinde. Ama private yapmayın, yoksa siz de oynayamazsınız. Friends dedim. Save dedim. Ardından Alt P tuşlarına basarak oyunumu publishledim. Ardından oyununuza erişmek için burada görmüş olduğunuz link tuşuna basıp linki kopyalıyorsunuz ve oyununuza Google'dan veya kendi tarayıcınızdan giriyorsunuz. Hemen girelim. Gördüğünüz üzere şu an iki yüz elmasım var. iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli. Şimdi oyundan çıkıyorum. Oyuna tekrar giriyoruz. Ve gördüğünüz üzere iki yüz elli elmasım var. Evet, bu videomuz da burada bitmiş oldu ve skor tablosu serimiz tamamlanmış oldu. Seri izlediğiniz için ve video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonra çıkacak seriler ve bilgilendirici videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.